Dil Savaşı adlı bir oyun oynayacağız. Garip duruyor oyun. Oynayalım. Başlayalım oynamaya. Geldik. Shift lock'u açalım. Yok. Pat. Kafasına vurdum. Şöyle pat pat pat. Hehe, adam attık. Yeni bir dil açılmış. Birazdan alacağız onu. Allah, tornado. Tornado dili var. Gel gel. Allah. At, beni atacak ya. Bu adam da diliyle dönüyor. Çok değişik. Gel gel. Pıt. Senin mi dilin daha iyi, benim mi? Hadi bakayım gel. Pıt. Allah. Diliyle tuttu. Adam canımı götürüyor. Ha, attım adamı. Ah. Git. Şunu alalım. Ya, ya. O anda öldürdüm adamı. Çok eğlenceli oyun. Ve attım. Lan yalamaya çalışıyor beni, git. Tam anladık köpeksin de yani. Bu kadar da değil ya. Oh, vuruyor. Git. Gidin. Hepsi benim düşmanım be. Git. Git. Sen de. Ah la, öldük. Çok eğlenceliymiş oyun. Bu kadar eğlenceli olacağını beklemiyordum böyle bir oyunun. Tornado dili. Miş. Hemen girelim. Allah, kara delik açtı. Oh, göremiyorum. Göremiyorum.
Ah vurma. Vurma oğlum. Vurma. Niye vuruyorsun? Allah dil manyağı yaptılar beni. Yürü bakayım sen. Siz yürüyün bakayım. Lan o ne? Hadi bakayım git. Ah. Lan ölüm biriniz. Oh beni tutacak ya paşam. Git artık git. Ah vurdu. Git artık. Ya sen bir git. Ana kaçıyor ya. Gel lan. Ya o öldürecek seni. Ya. Git de adam öldü. Lan dilliyor. Kalkmama izin ver bari. Ya ne elliyorsun beni, öldürdüler ya. Beğenmedim ben bu dili. Güzel. Yok. Hemen girelim oyunumuza tekrardan. Oh. Of. Ne güzelmiş la bu. Ne oluyor oğlum? Teker teker gel lan. Ah. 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 Ya.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şurada kapak resmi aldım da. Allah, tutamadım. Dilleyemedim. E git ya köpke. Köpke. Gider misin? Bak. Sen... Allah, ne tutmadı ki beni. Hile. Ne? O tornado adam. Ne? Oğlum. Ne vuruyorsunuz ne? Bak. Vallahi bak ultimi bir açarım var ya hepinizi. Ne çöp mü? Hadi bakalım abi. Çöp dille oynuyoruz. Bu ne lan? <laughs> Oho, çöp kutusu attım adama. Kafana çöp kutusu attım aga. Aga kafanı çöp kutusu atabilir miyim? Hadi. Gel. Hadi görüşürüz. Bir tane Bounty yazıyor. Bir tane Bounty. Bir tane Snickers. Bir tane Beş göt Ferrero. O kafama attı. Ayıp. Üzüldüm. Gel. Pıt. Hey kafasına attım eşeği. Al oğlum. Dönüp hayırdır lan? O dil atıp duruyor. Git lan. Git hadi köyüne.
Hayır sal beni. Beni bırak beni bir bırak. Ayıp ya. Ayıp. Bu ne be? Voley. Pıt. Oo, atladı. Bırak. Top gibi oynuyor. Adam dille dille öldürdü ya da bizi. Ne? Ben öldürdüm. Yes. Attım. İkisine de vurdum. Lan. Ya. Ayıp. Ayıp ayıp utanın ya. Dur dur.
La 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 la. İki tane adam dövdükten sonra benim rahatlık. Lan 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 ya. Ay. Bu nasıl bir şey oğlum? Pot. Uf. Ya. Katliam çıktı orada. Katliam çıktı orada. Ay, lan git. Köpek, köpek, it. İt köpek. Köpke gider misin? Ah, ışırtırım seni vallahi. Pıt. Ya gidin oğlum. Sosis adam sen de git. Yo, hepsi bana dalıyor ya.
Ayıp ya. Teker teker gelin ulan. Teker teker gelin. Ne yapıyorsun lan? Dilli. Allah kafama. Bana dil atarsın he. Allah adam elektrik saldırısı yaptım. Kaç. Beni çal, beni bir çal, beni bir çal. Bak onu. Bak onu. Bak onu. Onu bir bırak. Ölecek. Onu öldüreceğim ki. Onu öldürmeden bana rahat yok. Sen baba baba baba. Sen git bakayım sen. Sen bir git bakayım. Minik star seni. Gam gam star mısın sen? Gel. Emir, Emir git Emir, Emir. SG. Emir, SG. Emir. Kuş kafalı. Oğlum. Sen ne istiyorsun ya? Seni öyle ıştırtırım ha. Sosis adam. Ya git ya. Tornado atıp duruyor. Amına kodum. Ya işte öyle uğraşırsam ben ne ikimiz de düşeriz. İnk ne be? 800 paraymış, yaparız. Bu ne be? Umurumda değil. Bu da değil. Bu ne? Nasıl kullanıyorum ben bunları? Equip. Equip. Tamam. Artık üstte olmayan minik bir kurbağayım. He, ıştırdım sizi. Ya buna gel gel. Gel. Bakın. Lewis. O mu öldürdü? Bakın.
Hı? Dil atamadım mı? Hı? Hadi sen de git bakayım. Git lan. Git. Zıplatacak beni. He he, ben öldüm. <laughs> Ya yine koydu. Ne koydum şeyini ya. <laughs> Onun ne? Ya o öldürmedi. O öldürmedi. Ben kendim atladım. İntihar ettim ben. Ayıp ya. Ayıp. İntikam soğuk yenen bir yemektir. O çıkmış hemen. Gel pıt. Allah. Ne sinir edici bir şeysin sen ya. Dilleşiyor adamla ya. Ne sen? Hayır, öldür. Onu öldür. Ben öldüreceğim seni. Sen benim yemimsin. Bir tane vurayım. Lan. Adam hala öldürüyor. Adam hala birilerini öldürüyor. Adamın canını neredeyse yok ettim. Allah'ım. Gel gel. Ben yemem ama artık onu. Kaçıncı şeyim bu? Bu ne? Oho. Devour atacağım. Devour. At artık. Devour at. Ya adam at artık şu kodumun devour'unu ya. Allah, adam bana bir... O nasıl dil ya? Tutamadık bu sefer dilli.
<laughs> Gel buraya gel gel. Allah. Pıt. Hayır hayır. Ya adam. Oyunu kaç saat oynadın be? Kaç saat oynadın şu oyunu ya? Arkadaşlar bu video bir ilk bakış videosuydu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.